Yepyeni bir videoda herkese selamlar ve sevgiler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Sefalar getirdiniz. Bugün yenilenen Gord'u oynayacağım. Ya Gord'a bir buff gelmişti, oynayamamıştım.
Smash them! All troops deployed.
Dedim bir oynayayım ya, bir Gord olsun, bir değişiklik olsun. Dedim bıktık ya. Ama güzel de olmuş. Hareket halindeyken artık skill atabiliyorsunuz arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız bir hero olmuş. Önceden durup vuruyordu. Şimdi çatır çutur vuruyor. Öyle hareket halindeyken kafa göz yarılır.
Leveling up.
HD izlenir. Ne yapacak? Kimin redini mi çalacak? Niye öyle gerildin ki kanka? Niye redine gittin, buraya almadın? Bu adam da ilginç ha. Bak o da güzel hikayeymiş. Abi hemen şuradan şu sesi kapatalım. Beni yoruyor bu ses.
This game is too easy for me.
Abi midde Gord güzel oluyor. Gerçek hasar da vurduğu için 10 numara 5 yıldız bir hasar çıkıyor. Hızlı bir şekilde lane'i ittirip
This one's gonna be good.
istediğin yere hareket edebiliyorsun da altı gitmeye gerek var mı bilmiyorum. 3 kişiler de. Ben yine de bir gideyim, arkalayayım şunları. Nana da galiba buralarda bir yerde.
First blood.
Çok güzel. Mis gibi gank abi. Mis gibi jillop gank. Baba sen geri çekil.
Initiate retreat.
Daha var mı? Var da trafiğe takıldı. Gelirler birazdan.
Up, up, down, down, what's that cheat code again?
Up up down down down. Abi şöyle vuralım.
My imagination is limitless.
Asakiri Mansure. Bu Mansure beni üzdü. Taşlaştır atacağını hiç tahmin etmiyordum.
Slain.
Let's start.
Enemy has been slain.
Taşlaştır attı ve lanet olası tank metası ki arkadaşlar iğrenç ve nefret ettiğim bir meta.
Ally has been slain.
Johnson'ın vurmuş olduğu hasar real.
Binary, right?
Şurayı alalım hemen.
Attack the turtle.
Once again, I am the number one of this game.
Orayı bozmuşlar. Güzel.
Rules? <laughs> No such things in my game.
Arabaya dikkat. Araba geliyor. Araba geliyor. Ula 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 ula. Kule altından vuracaklar. Arabadan vurdu. Aha vurdu.
Pay attention, all right? This ain't MLA.
O dönüyor ama nereye döndüğü belli değil.
Extra lives? Nah, save them for someone else.
Hadi kestiniz onu.
Enemy has been slain.
Adamsınız siz. Abi daha herifin görüşü yok. Gelir bana vurur.
Enemy missing.
Ben deliririm.
Thank you.
Rules?
O kaçsın. Aha buradaymış.
No such things in my game.
Böyle gider ayak bir tane vuralım ona. Kimi öldü?
Enemy has been slain.
Nana sürekli kule altında ya. Çıkmıyor adam oradan. Geliyor minyona bir tane vuruyor, geri gidiyor.
We are in a game? That joke just made my day.
Ult is not ready.
This is what I call an ultimate.
Asikome senin ben. Ya beni bırak oğlum. Beni 250 kişi niye stunlıyor ya? Sadece ben varmışım gibi oynuyor adamlar ya.
For someone else.
Oğlum benim salın bir ulti açacağız ya.
An ally has slain the turtle.
Ona bile laf ettiler arkadaş. Vay anasını sayın seyirciler ya.
Once again, I am the number one of this game.
Ult is not ready.
Araba kaç, Johnson kaç. O buradan dönecek bro.
Initiate retreat.
Nereye gitti lan o adam? Oğlum şunu stunlasam var ya onu bile
This one's got
Ult is not ready.
keserdik ya. Ama öyle beklersek hoş olmaz.
Ult is ready.
This is what I call an ultimate.
Killing spree.
Aga mavi nasıl onda kaldı?
They are nothing but some pixel assemblies.
Oo Nana Bey. Nana Beyler de buradaymış.
Leveling up.
Saf kimi? Öyle demeseydin iyiydi. Kimi safını kullandı desen daha iyi olurdu be.
Up, up, down, down.
An enemy has been slain.
Güzel.
Code again?
Ult is not ready.
Bir yere çarptı lan o. Önümüze çarpmış.
Rules? No such things in my game.
Burada lane'i ittirseydik.
My imagination is limitless.
Gel gel gidelim o kimi abi gel. Buraya geleceklerdir muhakkak. Hamit'ten biri geliyor. Kim gelmiş lan oraya? Nana ile şey.
This is what I call
Mega kill!
Güzel.
Your team destroyed a turret.
ultimate.
Oğlum şey aldık hareket hızı kazanalım diye. Kafasına güzel oturtturduk.
Extra lives? Nah, save them for someone else.
Aha mavi. Dal maviye, dal maviye kardeşim, dal maviye. Güzel stundı bu arada.
Mega kill!
Tertemiz stunladım adamı.
An ally has slain the turtle.
Ult is not ready.
Uy, nanaya ne vurduk be.
An ally has been slain.
Adam ölmedi Rıza Baba.
This game is too easy for me. This is what I call an ultimate.
You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Ya Gord güzel, zevkli de ultiyi kullanamıyorum abi. Şöyle bir sıkıntı var. Mouse'la yönlendirme yapmak gerekiyor. Onunla da beceremiyorum. Öyle afallayıp kalıyoruz.
Pay attention, all right?
Ama yeni Gord gerçekten çok güzel olmuş ya.
This ain't MLA.
Özellikle abi koridor üstünlüğünü her türlü alıyorsun rakipten. Yani Lilia ile kafa kafaya diyebilirim. Yani tek bir yetenekle koridorunu ittirebiliyorsun oyun başında bile.
They are nothing but assembly.
Yani şu gerçek hasarlar da rakibe zaten acı veriyor.
This is what I call an
You have slain an enemy.
Çok güzel ama çalmasaydın.
ultimate.
An enemy has been
Onu nasıl çalmayı başardın ya Akai olarak? Adam var ya, çalıcı, eski çalıcılardan.
What? We are in a game? That joke just made my day.
godlike. Your team destroyed a turret.
Gayet iyi.
Double kill.
Lan bu lanet oyunu oynadınız be. Oha. Şimdiden ulti geldi.
Once again, I am the number one of this game.
Ult is not ready. Legendary!
Of, bizim eleman bir kasıldı. Bak fena diyorum, fena fena.
Ha! I never, right?
Your team destroyed a turret. Attack the Lord.
La 20 acı diyorum. Ay şöyle kaç, soldan kaçayım. Heh.
Battle spell in cooldown. An ally has been slain.
Tamam, burayı ben zorladım. Bunlar turtle alıyor. Bunun mavisi var değil mi lan? Aslında şu maviyi ben alsam o öyle bir tatlı gelir ki bana.
An ally has slain Lord.
Anlatamam yani ama vermez tabi. Şimdi Lord Fight'ında manam bitiyor der.
Pay attention, all right?
Kaçar.
This ain't MLA.
Takımda yine en çok asiste sahip olan benim ya. Şu oyunlarda ya hiç ayarım yok. Ya çok asistim oluyor ya da çok killim oluyor. İkisinden biri.
Red var. Araba dolaşmayı bırakmış galiba. Vurmuş bir yere, base'e gitti sanırsam.
Initiate retreat.
Oğlum niye ittirdiniz minyonu? Bunları alayım da mana olsun. Oy, hasara gel. Orada var ya, pentası var onun.
Legendary. Shut down.
Tamam, fazla gaza gelmişiz.
Your team destroyed a turret.
Ha!
Bir kuleyi açtık, güzel oldu.
Binary, right?
Lan 3 kere öldük. Moruk, adamlar bizi değişti ya, değişti değişti. Şurayı ittireyim bakayım bir.
Once again, I am the number one of this game.
Gökhan Reis kolay yetişmiyor. <laughs> Adamla dalga geçiyor Peak Rolundan beri. Arkadaşlar bunlar bir yerlere pusmuş olabilir mi ya?
Leveling up.
Pusmamışlar da.
This I call ultimate.
Your team destroyed a turret. Slain an enemy.
Güzel hasardı. Kiminin şu yeni kostümü gelsin de. Onunla da oynarız. Abi geliyor bana çarpma ki diyorsan kime çarpıyorsan çarp. Bak sen çok alengirli oynuyorsun bu oyunu. Arkadan vuracak bize.
Your team destroyed a turret.
Lan buradan.
This is what I call an
Bak çeviremiyorum. Çevrilmiyor, ulti kalıyor, kilitleniyor.
Attack the Lord.
Emin misiniz ataklı Lord arkadaşlar? Hadi gelin Lord yapak lan.
They are nothing but some pixel assemblies.
Oy çok güzel stunladım onları be.
Has been slain. An enemy has been slain.
Ha, babaannem gelse böyle stunlayamazdı.
Slain Lord.
This is what I call an
Dön lan artık.
Has been slain.
Dönmüyor Allah'ım, delireceğim. Adamla orada vuracağına beni aldı. Alır. Adamın alışı kuvvetliyse her şeyi yapar bro.
Has been slain.
Oyun bitti galiba burada. Finito 26'ya 8. Oy fena.
Ult is not ready.
Kedi ne yapıyorsun lan? Oğlum bir lord gelseydi bari. Bitirebiliyorsunuz mu? Hadi lan. Hadi lan bitti lan. Helal lan size. Helal lan var. Helal lan Yusufi. Güzel bir maçtı.
Victory!
Yani Gord'u da oynamış oldum. Aradan çıkarttım. Yani ultisi benim için sıkıntı olmasa çok çok daha iyi oynanırdı ama ultisi birazcık sıkıntılı bir şampiyondu. 7.8 almışız. Adam 2-0-4 oynamış. 11 asistten dolayı şey almışız. 44K hasar vurmuşuz. Bundan sonra linkten sonra en iyi hasar bende. Takım savaş oranı da %58 gayet iyi bence. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Yeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar.
Legend!
Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bugün Julian oynamak istedim ya. Canım böyle bir Julian çıktı.
Smash them!
Boşta da kaldı. Dedim bir Julian patlatsak iyi olur.
All troops deployed!
Şöyle şuradan başlayalım bakalım.
Look.
Gel lan buraya. Ya Julian aslında ormanda pek iyi olmuyor arkadaşlar. Pek sevemiyorum Julian'ı ormanda. Ya 3 seviye olana kadar biraz sıkıntı yaşıyoruz. Az az vuruyor ya, 60-60 hasar vuruyor. Neyse ki Allah'tan yanımızda şey var. Şöyle geri çekilelim. Geri toplan.
Request backup!
Bırakın arkadaşlar fight'ı might'ı kite'ı caytı.
Closing in.
Şunu alalım. Bu bizim için yeterli olacak zaten. Mana yenilemedi. Vırdı zıvırdı. Agusyon red'den başlamış. Maviden başlamış lan. Ha, maviden başlayıp red'e dönmüş. Bir zımbırtı kesmemiş. Şimdi ben şurada aslında şunu kesince karakter kendine gelecek.
Initiate retreat! First blood!
Ben buradayım diyecek. Ormancınız yok. Adamların girdiği yere bak abi.
Serves.
Hani ormancınız nerede sizin? Ne yapıyor sizce ormancınız arkadaşlar?
Ally has been slain.
Bak bak sıkıntılıya bak. Elinde Julia ama. Sen kimsin de darlayacağım ben sana güveneceğim ya. Dediği lafa bak.
No warmth here.
Şunu bir bozalım.
You have slain an enemy!
Bir babaannesini ısıralım. İlk yengemiz güzeldi.
Thank you.
Yukarıda daha Clint var. Clint'e gideceğiz.
An ally has been slain.
Arkadaşlar siz böyle derseniz olmaz ama. Ama olmaz yani. Abartmayın. O kadar da değil.
An ally has been slain.
Bak. Donduğu yere bak. Allah'ım.
Böyle bir saçmalık yok ya. Şu oyunun şu kadar donması beni çok üzüyor ya. Şu yeni güncellemelerden sonra iyice gitti oyun ya.
Where to?
Hani cihaz kötü olsa cihaz kötü de değil. Cihazlık bir sorun değil bu yani. Attack the Turtle, adamlar Turtle'da. Nereye geliyorsun?
The enemy has slain the turtle.
Yok abi.
What for?
Şu aşağıya bir oynayalım.
Initiate retreat.
Don't run.
Tamam öldü o.
An enemy has been slain.
Evet tamam. Kill şurada kalsın. Sıkıntı yok.
Thank you.
Tamam bak thank you diyorsun da sal şunu döverim. Babaanneni ısırırım. Çık.
Ult is ready.
It is
Daha bak Clint'e gidip oynayamadım yani.
Request backup. An ally has been request backup.
where to?
Abi bir dakika kaç?
Request backup.
3.5. Clint'e bir patlatmak lazım da. Ulan taşı koydunuz adamı kesemediniz. Nasıl oldu bu olay? Ben öldüm muhtemelen.
Initiate retreat.
Quit it.
You have been slain.
Ha, ne güzel öndeydik.
Clarity.
Adamın yaptığı harekete bak ya. Kadita ultiyi atamıyor. Johnson doğru düzgün vuramıyor.
What?
Tam ben gidiyorum kaçıyor. Ya nereye kaçıyorsun abicim? Buradayız işte. Nereye kaçıyorsun? Turtle'a girin.
Attack the turtle. Ult is not ready. Ult is not ready.
I need it.
Ult is not ready.
Baksana kufralarına adamların.
Colors.
An enemy has been slain. Ult is not ready. An enemy has been slain.
Tamam öldü bu.
An enemy has been slain.
Oo ne güzel vuruyor lan öyle. Adam harbi vuruyor ha dayı.
An enemy has been destroyed.
Şuradan birazcık kendimi geri çekeyim de Gusion orada.
Our turret is under attack. Ally has slain the turtle.
Memory completes me.
Bayağı düşürdüler ama bu şampiyonu da. Hasar konusunda bayağı bir afallayıp kaldı yani.
Don't run. On alert.
Gel gir abi bu adama şimdi.
You have slain an enemy.
Güzel. Bu kadar ya. Adam tek yiyor zaten babacım.
It is my mercy.
Tek combo. Zınk zınk yapıyorsun, bayılıyor.
An enemy has been slain.
The snow I recall.
Our turret is under attack. Has been slain. You have slain an enemy.
Mis gibi. Rahat olun, alayını düşüreceğiz.
Danger, addictive.
Sakin. Kalet uyuz oldu ya. Çıksam mı buradan diyor. <laughs> Ne oldu Kalet?
Request backup.
Rengin zaldi. O Vexana'yı da harcayacağız birazdan.
Ult is not ready. Initiate retreat. Ult is not ready.
No questions asked.
Initiate retreat. Launch attack.
Arkadaşlar midi ittirelim. Gel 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 gel.
Shut down. Killing spree. Double kill.
Oh yarasın.
Enemy unstoppable.
Gel ittir buraya koçum.
It's
Gel koçum, gel koçum.
Shut down. An ally has been slain.
Gel bak mis gibi mid lane.
Your team destroyed a turret.
no warmth here.
Killing spree.
Mis gibi.
It's never
Kufra nerede? Kufra'ya da geliyorum abi şimdi.
danger, addictive.
Ult is not ready.
Gel lan buraya, gel gel, kaçma gel. Gel oğlum gel. Arkadaşlar toplanın.
Request backup.
Hadi evet işte bu.
Mega kill.
İşte bu ya.
Double kill.
Takım ruhu ya, işte bu ya.
An ally has been slain. Ult is not ready. Ult is ready.
Purify. What for?
Güzel hasar. Tamam, adamları kovduk mu? Kovduk abi, güzel. Bozuk hero. Ama güzel, zevkli, eğlenceli.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
De Van Van ya kankam bu kadar da çöp olma ya.
Slain the turtle.
Hani bak çöpün de bir sınırı var yani. Bu kadar çöp olmana gerek yok.
Run.
Yani lane'inde duramıyorsan niye aldın o zaman Clint'in karşısına Van Van'ı yani?
An ally has been slain.
Doğa rüzgarıyla başlamışsın. E tamam. Hani hiç mi?
Quit it. Halt!
Our turret has been destroyed. An ally has turret has been destroyed. An enemy has been slain.
O öldü. Ona yapacak bir şey yok.
Killing spree.
O gitti.
Aslında hasar güzel. Hasar 10 numara bir hasarım var da. Tamamlayıcı şey yok.
All I have.
Clint'in vurduğu hasar fena. Ayrıca Vexana'nın vurduğu hasar da fena. Herkeste bir kaçış mevcut. Ha, aç artık ultini bak. Ha. Ne güzel. Bak ne güzel oynuyorsun, gördün mü? Şu abi kar sopasını alayım. Ardına bir zırh delme daha alalım. İşte bu ya. İşte bu. Bak ne kadar güzel Van Van oynuyorsun. Ne kadar güzel killer alıyorsun. Aferin sana. Red'i alalım. İşte böyle aradığımız Van Van lezzeti bu.
Break! Closing in.
Ölmedi mi lan o? Ölür dedim ama ölmedi. Yemedi ya la. Abi Lord var. Sakin oynayalım. Yok abi ya. Adamların bir kufrası bizim her şeyimize bedel ya. Kufra oyun taşıyor.
Clarity.
Heh. Güzel ya, işte bu ya.
Our turret has been destroyed.
Colors.
Abi tutalım şu Lord'u, geliyorum.
Our turret is under attack.
The snow, I recall. Memory completes.
Our inhibitor turret is under attack.
Kufra'ya bir güzel fokus atmamız lazım. Kufra çıksın, oyun bizde.
Break! Don't run.
Kar sopasını alayım da ben çok arada kalıyoruz çünkü. Bunları da alalım, manamız yok. Oğlum bak adamda ayaz bile yok, haydi la.
No questions asked. Serves the purpose.
Adam full parlak zırh ve Athena almış yani.
Quit it.
Büyü savunma üzerine takılıyor.
Where
Ally has been An ally has been slain. You have slain an enemy.
It is my
Kaçmayı denedim oradan ama yemedi. Takım yok çünkü hepsi öyle. İyiydi.